Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz kalıtım. Kalıtım, kalıtsal özelliklerin nesilden nesile nasıl aktarıldığını araştıran bilim dalıdır. Biz buna genetik de diyebiliriz. Soya çekimde dersek doğru olur. Canlıların kendine özgün özelliklerini kuşaktan kuşağa bildiğiniz gibi kromozomlar üzerindeki genler yoluyla aktarıyorduk. Bir önceki konumuzda DNA, kromozom ve genleri detaylı görmüştük. Her karakter, yani bizim saç tipimiz, göz rengimiz, ten rengimiz, her karakter bir gen çiftiyle belirleniyordu arkadaşlarım. Şimdi gelelim tanımlarımıza. Alel gen. Alel gen dediğimiz biri anneden, biri babadan gelecek ama ikisi de aynı karakteri taşıyan gen çifti olacak. Yani bu ne demek arkadaşlarım? Gen çiftlerini biz harflerle göstereceğiz. Bunlar aynı harfler olmak zorunda. İkisi büyük olabilir, ikisi küçük olabilir, ikisi biri büyük, biri küçük olabilir. Ama asla bir karakterde farklı harfler yan yana gelmez. Gelelim saf döle arkadaşlarım. Saf dediğimiz şu karakterleri belirtiyoruz ya bir harflerle. Belirtirken aynı genle, yani aynı gen olması lazım. Yani A, A olabilir. İkisi de büyük ya da küçük a, küçük a olabilir. Melez döl dediğimiz ise karışık, adı üstünde heterozigot. Anneden ve babandan gelen genlerin farklı olması. Yani biri büyükse diğeri küçük olacaktır. Baskın, çekinik, genotip, fenotip ne demek? Baskın gen arkadaşlar olduğu yerde her zaman özelliğini gösteren gendir. Her zaman büyük harflerle yazılır. Çekinik gen ise baskın gen olmadığı zaman etkisini gösterecek. Yani büyük varken küçüğün lafı olmaz arkadaşlar. Ancak küçük harfler yan yanayken kendi özelliklerini gösterebilir. Baskın genlere arkadaşlarım büyük A, küçük A da melez dölde geçerlidir. Genotip dediğimiz bizim genlerimizin tamamıdır arkadaşlar. Yani kaç çeşit genimiz vardı bizim? 1. İkisi de baskın olabilir. Yani biri Baskın, biri çekinik olabilir ya da ikisi de çekinik olabilir. Bunun dışında bir genotip olamaz. Fenotip dediğimiz ise canlının dış görünüşüdür. Derslerde demiştik, hatırlayın. Fenotip demiştik. Yani baktığımızda canlının dışarıdan nasıl göründüğü. Sarı mı görünüyor, kıvırcık mı görünüyor, mavi gözlü mü görünüyor? Ve bizim hem çevre etkilidir bizim fenotipimize hem de içerimizdeki genler etkilidir. Arkadaşlar şöyle bir toparlayacak olursak. Bakın harfleri gördüğümüzde büyük A büyük A ne demek? Büyük A küçük A ne demek? Küçük A küçük A ne demek bakalım. Büyük A büyük A'yı gördüm. Bu ne demek arkadaşlar? Baskın. Aynı zamanda diğer isimlerini de bileceğiz. Dominant. Tamam mı? Ve ikisi de aynı olduğu için arkadaşlarım saf diyeceğim ben bunlara. Saf ya da homozigot ya da ne diyeceğiz? Arı döl. Hepsinde ismini bilmeliyiz çünkü hepsi de kaynaklarda geçer. Gelelim biri büyük biri küçükse ne demiştik? Ortaya karışık. O zaman buna melez diyeceğiz. Saf değil artık bu. Melez. Yani diğer anlamıyla heterozigot. Ama arkadaşlar şunu demiştim, hatırlayın. Büyük varken küçüğün lafı olmaz demiştim. O yüzden büyük kendi karakterini gösterir ve her zaman karakter baskındır. Küçük a, küçük a. Buna biz çekinik diyoruz arkadaşlar. Küçük harfler resesif de denilir. Ve ikisi de küçük olduğu gibi için, yani aynı büyük A büyük A'daki gibi saf diyeceğim, homozigot diyeceğim ve arı döl diyeceğim. Tamam mı arkadaşlar? Yani harflerin dili böyledir. Gelelim şunlara dikkat edelim özellikle. Arkadaşlar homozigot baskın veya çekinik olabilir. Biraz önce dediğimiz gibi büyük varsa bu baskın da homozigot dediğimiz saf demek arkadaşlar. Yani ya büyük olacak ya küçük. Heterozigot dediğimiz için sadece Baskın olur arkadaşlar. Kesinlikle çekiniğin heterozigotu olmaz. Baskın bir gen homozigot dediğimiz gibi heterozigot da olabilir ve fenotipte her zaman kendisini gösterir. Çekinik bir gen ise sadece homozigot, yani sadece yan yanayken iki küçük harfte sadece bu zaman kendini fenotipte gösterecektir. Arkadaşlarım, gelelim meşhur Mendel amcamıza. Mendel'e ne demiştik? Bu genetiğin babasıdır. Zamanında yaptığı çalışmalar çok ilgi görmemiş ama sonrasında anlaşılmış ki yaptığı bezelyeler aslında bütün karakterlerin çaprazlamasını veriyordu. Peki Mendel tamam karakterleri çaprazladı. Neden bezelyeyi kullandı? Bu sorularda çok sık çıkıyor karşımıza. Bir, arkadaşlar bezelyeyi kullanmasının en büyük sebebi kolay yetiştiriliyor ve bir mevsimde birkaç defa döl alabiliyordu. Karakter çeşidi çok fazlaydı. Bu neydi? İşte moru vardı, buruşuğu vardı, sarısı vardı, yeşili vardı, uzunu vardı, kısası vardı. Yani bu onun karakteriydi. Ve arkadaşlarım tozlaşmayı kontrol altında tutuyor. Yani bezelye başka bir bitkiden etkilenmiyor. Kapalı çiçek yapısına sahip olduğu için sadece kendi içerisinde döllenebiliyordu. Şimdi gelelim bunların baskınlığına ve çekinikliğine. Arkadaşlarım, bezelyelerin baskınlık ve çekinikliği çok önemli. Bunları sorularda lütfen bilmemiz gerekiyor. Mesela mor ve beyaz verdi. Morun baskın olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani moru gördüğümde ben büyük A, büyük A ya da büyük A, küçük A diyebilmeliyim. Çekinik gördüğüm yerlerde ise kesinlikle küçük A karakterini yazacağım. Çiçek rengi mor, beyaza baskın bildiğimiz gibi. Burada dikkat edeceğiniz arkadaşlarım tohum rengi ve meyvenin rengi. Meyve ile tohumu asla karıştırmayın. Tohum da her zaman sarı baskındır. Meyvede ise her zaman yeşil baskındır. Siz sarı bir bezelye gördünüz mü yemeklerde? Yeşil oluyor değil mi içindeki? O yüzden tohumda sarısı baskın olacak. Meyvede ise kendisinin yeşil olanı baskın olacaktır. Gelelim bunlar arkadaşlar, bu gördüğümüz her şey bütün canlılar için geçerlidir. Bu çaprazlamalar. Mesela bakalım insanlarımıza. Nelerimiz baskın bizim? İnsanda kalıtsal olan bazı özelliklere bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım koyu renk her zaman açık renge baskındır. Yani bir sarışınla esmerin evlenmesine genellikle koyu renk daha baskın olduğu için çocukları koyu renk olacaktır. Eğer adamda çekiniklik yoksa. Kıvırcık saç düz saça baskındır. Vücut kıllının oranı seyrek olan vücut kıllılara baskındır.
Balık pulluluk dediğimiz erkeklerde olan bir kalıtsal hastalık var. Bu normal derimize baskındır. Eğer erkekte bu hastalık varsa çocukları da maalesef olacaktır. Göz renginde yine koyu renkler baskındır. Yine saç renginde de olduğu gibi. Kalın dudaklı yapı ince dudağa baskındır. Mesela uzun kirpikler kısa kirpiğe daha baskındır. Ayrık kulak memesi arkadaşlarım, kulağın boyundan ayrık olması yine yapışık olmasına baskındır. Ve arkadaşım bazı hastalıklar var. Bu hemofili ve orak hücreli anemi dediğimiz hastalıklar. Bunlar maalesef çekinik, eğer iki karakterde de çekinik bulunursa çocuklarında olma ihtimali çok yüksek. Genelde bizde normal kan pıhtılaşması, yani Allah'a şükür kanımız pıhtılaşıyor ve orak şeklinde değil normal bonibon şeklinde kan hücrelerine sahibiz. Arkadaşlarım, diğer dersimizde çaprazlamalarla devam edeceğiz. Hoşça kalın.